Herkese merhaba. 2022'de hepimizin dilindeydi sessiz istifa. Hatırlıyor musunuz? Hani şu işi kaybetmeyecek kadarını yapıp geri çekilme hali. İşte o zihniyet yerini yepyeni bir şeye bırakıyor olabilir. Şimdi hedef çok daha proaktif bir şeye dönüştü: sessiz gelişim. Gelin bu ne demekmiş bir bakalım. İş hayatımızı geri kazanmanın yolları neler, hep birlikte keşfedelim.
Bakın, aradaki fark dağlar kadar. Bir yanda işten pasif bir şekilde uzaklaşmayı anlatan sessiz istifa var. Diğer yanda ise durumu kabullenmek yerine kontrolü ele alıp aktif bir şekilde bir şeyler yarattığımız sessiz gelişim duruyor. Yani artık olay sadece işten kaçmak değil, tam tersine işi kendimiz için daha anlamlı, daha tatmin edici bir yere dönüştürmek.
Peki, tamam, sorunu anladık. Pasif bir şekilde uzaklaşma. İyi de biz ne yapacağız? İşte şimdi işin çözüm kısmına geçiyoruz. Gelin bu istifa modundan çıkıp gelişim moduna nasıl geçilir ona bakalım.
İşte sessiz gelişim dediğimiz şey tam olarak bu. Olay kontrolü ele almak. Yani ah keşke şöyle bir iş ortamım olsa diye beklemek yerine kolları sıvayıp o ortamı bizzat kendimiz yaratmak. Bu aslında bir nevi kendi gücümüzü fark etmek demek. Tamam, konsept cepte, kontrolü ele alacağız, güzel. Ama nasıl? Yani yarın ofise gittiğimde ne yapmam gerekiyor? İşte şimdi bu analizin en somut, en elle tutulur kısmına geldik. Gelişim için bir nevi yol haritamız var.
Bu adımların en güzel yanı ne biliyor musunuz? Herkesin kendi çapında uygulayabileceği şeyler olması. Mesela değişimi zorlayın diyor. Bu hibrit çalışma gibi büyük bir öneri de olabilir, ofiste küçük bir spor takımı kurup sosyalleşmeyi arttırmakta. Ya da odağınızı değiştirin. İşinizin sevdiğiniz kısımlarına, sizi heyecanlandıran projelere daha çok zaman ayırmaya çalışın. İnsanlarla bağlantılar kurmak, küçük günlük hedefler koyup onlara ulaştıkça motive olmak, bunlar hep küçük ama etkili adımlar. Ve belki de en önemlisi, zamanınızı koruyun. Bakın bu hayati. Mesai bitti mi fişi çekin. Molalarınızı atlamayın çünkü tükenmişliği önlemenin anahtarı burada. Ve tabii tüm bunlar yetersiz kalırsa bir uzmandan destek aramakta bir seçenek, asla çekinmeyin.
Peki durup bir soralım. Neden şimdi? Neden bu kavramlar 2023'te bu kadar popüler oldu da mesela 5 sene önce olmadı? Cevap aslında hepimizin içinden geçtiği o büyük küresel tecrübede gizli. Gelin zamanlamanın neden bu kadar kritik olduğunu anlamak için biraz geri saralım.
Evet, bu soruyu sormak gerçekten çok önemli çünkü zamanlama her şeyi açıklıyor. Sessiz istifadan sessiz gelişime geçişi tam da şu anda konuşuyor olmamızın çok net bir sebebi var. Hepimizin iş hayatını kökünden değiştiren o büyük dönüşüm.
Uzaktan çalışmanın esneklik gibi harika yanları oldu evet ama bir yandan da bir şeyleri bizden aldığını fark ettik. Ne gibi mi? Hani o koridorda karşılaşıp ettiğimiz iki lafın beli, kahve molasındaki geyikler, yani ekibi bir arada tutan o küçük, görünmez bağlar zayıfladı. Onun yerine ne geldi? 7/24 online olma, her an ulaşılabilir olma stresi. E hal böyle olunca birçoğumuzun işe olan aidiyet duygusu ister istemez sarsıldı.
Burada kilit nokta şu, amaç eskiye, yani o pandemi öncesi normale dönmek falan değil, hayır. Amaç o dönemde ne öğrendiysek cebimize koyup daha iyi, daha insani, daha sürdürülebilir yeni bir çalışma düzeni inşa etmek. Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirince ortaya çıkan o en temel fikir ne? Bu işin asıl sırrı nerede saklı? Hadi gelin şimdi analizin en can alıcı noktasına, yani işin özüne inelim. Bakın şu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, bir çalışan olarak sizin için neyin işe yaradığını bulmak ve bunu iş yerine taşımak sessiz gelişimin asıl sırrı olabilir. Yani herkese uyan tek bir sihirli formül yok. Olay tamamen kişisel. Uzaktan çalışırken ne iyi geldi size? Hangi rutinler enerjinizi yükseltti? İşte bu kişisel keşifleri alıp yeni çalışma düzeninize entegre etmek, gerçek değişim tam da burada başlıyor. Kısacası mesele birini seçmek değil, siyah ya da beyaz değil. Mesele, ofis hayatının o sosyal gücüyle uzaktan çalışmanın getirdiği esnekliği ve odaklanmayı akıllıca birleştirmek. Kendinize özel, size iyi gelen bir hibrit model yaratmak. Ve unutmayın, direksiyon tamamen sizin elinizde. Ve bu bölümü kapatırken topu size atmak istiyorum. Büyük, devrimsel planlardan bahsetmiyorum. Sadece bir düşünün. Yarın işe başladığınızda bu yeni sessiz gelişim zihniyetini hayata geçirmek için atabileceğiniz o küçücük, tek bir adım ne olurdu? Belki uzun zamandır konuşmadığınız bir iş arkadaşınıza bir kahve ısmarlamak ya da mesai bittiği saniye bilgisayarınızı kapatma sözü vermek kendinize. Bence üzerine düşünmeye değer.